Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli izleyicilerimiz, hayat bazen ağır gelir insana. Gözler gördüğüyle, kulaklar işittiğiyle, kalp duygularıyla dolup taşar. İçimizde bir yorgunluk, bir kirlenmişlik, bir boşluk hissi. İşte o anda insanı hem beden hem ruh olarak arındıran mucize ortaya çıkar. Abdest. Abdest sadece elleri, yüzü ve ayakları yıkamak değildir. O kalbin pasını silen, ruhu tazeleyen, nefsi arındıran manevi bir hazinedir. Her damla su gözle görülmeyen yükleri kaldırır. Her mes kalbe huzur, ruha ferahlık verir. Rabbimiz Kur'an'da bizlere şöyle buyurur. Namaza kalkmadan önce abdest alın. Allah size kötülükten arınmayı kolaylaştırır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bizlere bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurur. Abdest alanın günahları su damlası gibi dökülür. Ve işte bu temizlenen ruhla kılınan namaz. Sadece bir ibadet değildir. Kalbin göğe açıldığı, ruhun yükseldiği, insanın kendini bulduğu bir miraç yolculuğudur. Her rükû bir teslimiyet, her secde bir yükseliştir. Namazda kalbin sessiz fısıltıları Allah'a ulaşır. Ruhun en derin arzuları ona yönelir. Bedenin orada durur ama ruhun göklere kanat açar. Düşünsene, bir bardak su ellerini temizler ama aynı zamanda öfkeyi, kıskançlığı, kırgınlıkları da siler. Ve o temiz ruhla kılınan namaz insanı Allah'a yaklaştıran bir manevi yükseliştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere şöyle buyurur. Namaz müminin miracıdır. Her abdest bir hazırlık, her namaz bir yolculuktur. Ve bu yolculukta kalbin, ruhun ve bedenin birleşir. İnsan kendi içindeki huzuru bulur ve Rabbine yakınlaşır. Allah'ım abdestimizi bereketli kıl, kalbimizi temizle, ruhumuzu namazla aydınlat. Bizi namaza hakkıyla kılan kullarından eyle. Günahlarımızı bağışla ve kalplerimizi sana yaklaştır.